Hadi ya Ninja, iki saattir evcilleştiremedin şu eşeği.
Abi olmuyor olmuyor ya.
Ya alır alır, elmayı ver bir.
E, veriyorum olmuyor.
Üstüne bin.
Üstüne mi bineyim?
Bir anda çık üstüne ha. Tamam oldu be.
Atlıyor.
Bir daha bir daha.
Hadi bir daha yapacaksın hadi.
Hadi. Hadi yine attı beni.
Bir daha bir daha bir daha.
Elma vereyim.
Allah Allah ya, bir eşeği bile evcilleştiremiyor bu çocuk.
Aa sevdi sevdi.
Oldu oldu oldu.
Heh tamam. Oldu mu Pofuduk? İstediğin oldu mu şimdi?
Oldu tabii. Yürümektense eşekle giderim daha iyi.
İyi hadi yürü, takip ediyor seni, yürü.
Ben nereye yürüyeceğim ya?
Nasıl nereye? Eve gitmeyeceğiz mi Pofuduk? Köye niye getirdin bizi? Eşek istiyordun, aldık işte.
İyi hadi gidelim o zaman, gelin.
Allah Allah. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Bugün köyden eşek sahiplendik. Allah duvara çarpıyordum.
Çarpışmayın çarpışmayın.
Şöyle yavaş yavaş gidelim. Aha da çıkışı bulduk. Mahmutlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Şuradan şöyle gidelim. Eve gidiyoruz.
Aha.
Bu kadar eşeği nereye koyacağız gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Garajda yer var ama. Ha?
Ne?
Ana.
Burada ne iş var bunların?
Bu ne lan? Kafa yarışması diyor. Mahmut.
Hani ne haber, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çekil bakayım Pofuduk, ben konuşacağım. Bu ne lan böyle arsayı işgal etmişsin?
Ana yeri yarışmaya hoş geldiniz.
Yarışma mı? Lan Mahmut ne yarışması? Bura bizim evimizin önü ya. Burası birine ait değil mi?
Ana benim la bura.
Ne senin mi?
Ana he tabi benim la.
Pofuduk.
Ha abi.
Nasıl onun?
Bura nasıl bunun ya? Kesin yalan söylüyorsun lan sen.
Ana benim tapusu bende la, Allah Allah. Oyun hazırladım size.
Allah Allah. Tapusu bende diyor. Ulan her yerleri Mahmut mu satın aldı? Bu ne böyle ya?
Abi Mahmutlar ele geçiriyor vallahi şehri.
<laughs>
Arkadaşlar Mahmutlar köyü ele geçiriyor. Acilen buna dur dememiz gerekiyor. Neyse dur şu eşeği şu garaja koyayım. Pofuduk'un istediğini yaptık arkadaşlar. Arabamız yoktu artık eşeklerimiz var. Şehirde eşekle dolaşıyoruz.
Eşeği niye garaja kuruyoruz biz Allah'ını seviyorsan, buna araba mı ya?
Çalarlar çalarlar Sakar. Pofuduk bu hiç düşünmüyor böyle şeyler abi.
Çalarlar.
Evet çünkü onun umurunda değil.
Bence de umurunda değil. Baksana keltoş kafasına var. Bir tane vuracağım ha. Piu. <laughs> Neyse şu Mahmut'la gidip konuşalım. Eee Mahmut ne yarışması bu, anlat bakalım.
Ana kafa yarışması.
Belli zaten, burada kafa yarışması yazıyor. Kendi kafamızı mı yapacağız?
Ana yok, bu sefer farklı.
Ne? Farklı mı?
Hani tabii ki lan sizlere söylemeyeceğim, sürpriz olacak.
Tamam, dört tane yer yapmış.
Allah Allah.
Eee fakire yok. Lan fakir nerede? Ana Sakar fakir yok.
Abi fakir gitti ya.
Ha doğru, o köye gittiydi. Ulan fakir bu videoyu izliyorsan gelme aman diyeyim, orada kal bir hafta. Çok rahatız değil mi Pofuduk? <laughs> Neyse.
Evet evet gelmesin. Valla neymiş? Gömülen haritasını bulacakmış abi köydeki. <laughs>
Ya o köyde bulsa bulsa eşeğin haritasını bulur.
Ne haritası?
<laughs> Tamam Mahmut, nasıl başlıyoruz?
<laughs>
Hani ilk önce tabii ki yaratıcı moda geçmek için şuradaki butona basın la.
Yaratıcı mod diyor. Tamam basalım. Şöyle basalım. Hop. Aa ben game moda geçtim. Vallahi geçtim. <laughs> Uçuyorum.
Ha ben de geçtim ben de geçtim.
Ben de geçtim.
Pofuduk uç bakalım.
Yo uçmayacağım, ben korkuyorum uçmak.
<laughs> Korkuyorum diyor. Eee Mahmut şimdi ne yapacağız?
Hani daha sonra kafalarınızı seçeceğiniz. Şimdi sıra sıra kafalarınızı seçin.
Tamam tek sıra olun, geçin arkamı. Tamam Pofuduk önde olsun.
Ben.
Arkamda Sakar olsun. Onun arkasında Ninja bakayım. Tamam boy sıralaması olmadı ama olsun arkadaşlar.
Ben de.
Ya of Sakar tamam ya.
Büyükler arkaya, büyükler arkaya.
En arkada niye ben varım ya? Allah Allah.
Bakıyorum.
<laughs>
Ne çıktı Pofuduk?
Ana Mahmut.
Mahmut mu?
He.
Ana Mahmut kafası mı yapacaksın?
He.
<laughs> Tamam. Sırada Sakar var. Hadi bakayım Sakar.
Bana çıktı.
Ya bu, bu ne ya Sakar'a? Mahmut, Sakar'a Sakar bebeğin kafası çıktı. Haksızlık ama bu.
Anne yok valla kendi şansı.
Allah'ım ya, şans diyor hala. Tamam Ninja, şimdi sıra sende.
Ben de, ben de, ben de, ben de basıyorum.
Aha.
Zombi çıktı.
Zombi kafası. Bana ne kaldı? Bak basıyorum Mahmut ha.
Anne sana en zoru kaldı.
Zor mu? Basayım bakalım, bu ne? Lan ya Creeper kafası ne ya? Ben bunu nasıl yapacağım?
Anne yapacağın en zoru o.
Oo, en zoru bana çıkmış. Anam herkes yerini almış.
He, aldık
<laughs>
Siz var ya siz az değilsiniz ha.
yerimizi.
Kafaları da buraya koymuşlar. Ben de buraya koyayım arkadaşlar. Tamam. Ee bir şey diyeceğim Mahmut. Peki ödül ne?
Hani bu yarışmayı kazanana buradaki arsayı vereceğim, ödül bu.
Arsayı mı vereceksin? Yemin et.
Hani tabi la.
Allah.
Nasıl hasar vereceğim?
Ulan hepinizi yenmezsen benim adım doktor değil. Bu köyün en zengini ben olacağım. Tamam, neden başlıyoruz?
Hani hadi başlayın, süre başladı la.
Başladın mı?
Ben başladım, ben başladım.
Tamamdır. Şimdi Allah hepsi başlamış bile. Arkadaşlar bize gereken renkler yeşil, siyah, beyaz. Tamamdır. Şimdi hemen şöyle İngilizce yeşil yazalım. Ne var Sakar ya? İşim gücüm var.
Ben kazandım.
Kazandım diyor hala. Güvenli ev diyor Sakar. Kafayı yapmakta ne var sanki? Allah Allah. Şimdi yeşilden hangi yeşil alalım? Şu yeşil güzel duruyor arkadaşlar. Bir de şunu deneyeceğim. Bir de bunu deneyeceğim. Creeper'a en güzel uyan bu değil. Aa bu olur aslında. Bakalım bu da çok koyu. Ama olsun, ikisini kullanacağım. Bu ikisi çok güzel arkadaşlar. Başka siyah renk lazımmış. Onu da hemen şuradan alalım.
Abi.
Efendim Pofuduk.
E benim kafa sığmıyor.
Nasıl kafa sığmıyor Pofuduk? Sığması gerekiyor. Bak Sakar nasıl sığdırıyor. Sen de sığdırırsın.
Ama sığmıyor.
Hadi hadi yaparsın. <laughs>
Çizgileri çizgileri.
Şimdi arkadaşlar şuraları açık yapacağız. Şöyle Creeper'ın ağzı var. Önce ağzını yapalım. Şöyle. Aha, Pofuduk üşüttün mü sen?
Evet.
Ben sana dedim dondurma yeme diye.
Yedim.
Aferin sana, böyle hasta olursun işte.
Evet.
Evet diyor hala, çıldıracağım Pofuduk. Ne, ne, ne olsun istiyorsun ya, Allah Allah.
Ay söyleyeyim bana bakın. İlgi istiyorum ben.
İlgi mi isteyen?
Evet.
Aynen aynen. Şimdi bir dakika, bunun içi kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa, kırmızı çizgileri de kullanacağız. Biz yanlış yapıyoruz. <laughs>
Ya abi siz bilmiyorsunuz ya.
Evet evet.
Şöyle şöyle Pofuduk sığıyor sığıyor. Kırmızı çizgi de kullanman lazım. Şöyle biz de kullanalım.
Günaydın.
Günaydın mı? Sen biliyor muydun?
Evet.
Oha, Ninja ne yapıyor? Ninja kırmış tekrar yapıyor. <laughs> Sakar da kırmış tekrar yapıyor.
Yanlış yaptım ya.
Ben yanlış yapmadım da bir aklımda plan var, onu yapacağım.
Şöyle bakalım.
Kanka senin yüzünden oldum.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakayım Pofuduk.
Bence Sakar Bebeğin hiç kazanmaması lazım.
Niye? Gerçi doğru, Sakar'ın kendi kafası.
Çünkü ona kendi kafası geldi.
Ne basit.
O zaman bana bir şey söyleyin, ben onu yapayım.
Neyse, bu yarışmayı Mahmut düzenliyor. Mahmut ne diyorsa o. Şu yan tarafı birazcık daha arkadaşlar karartmam gerekiyor. Tamamdır. Şimdi de gözü kaldı. Gözünü de şöyle yapalım. Kaç blok oldu? iki, üç, dört. Biraz daha büyütebiliriz şöyle. beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Buradan itibaren arkadaşlar kafayı bir yapalım. Gözü en son ekleyeceğim. Kafam karıştı çünkü.
Abi ben niye kazanmıyorum?
Ne ara bitirdiniz ya?
Ne oldu Sakar?
Ben niye kazanmıyorum?
Nasıl niye kazanmıyorsun? Ya Pofuduk diyor ki kendi kafan çıktı. O kolay çünkü.
E tamam, bana başka bir şey verin, ben onu da yaparım ki.
<laughs>
<laughs>
Mahmut ne diyorsa o. Şimdi arkadaşlar Creeper'ın gözünü yapacağız. Şöyle yapsak nasıl olur acaba? Bir deneyeyim. Şöyle yapalım bakalım. Yani aslında biraz benzedi gibi duruyor ama bakacağız. Şöyle bir de beyaz blok lazım bize. Şunu kullanalım. Bakalım nasıl duracak. Oo, güzel oldu, güzel. Pofuduk bu Creeper'a benziyor mu? <gasps> Pofuduk ne kadar güzel yapmış.
Bence abi.
Benziyor mu? Bakayım bir. Ama şu üst tarafı da varmış. Bıyık kısmını unutmuşum. Bunu da yapalım, şimdi benzeyecek. Evet arkadaşlar, bence gayet de benzedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi hemen etrafını kapatalım.
Hala.
Etrafını tek renk yapacağım. Açık yapacağım. Şöyle şurayı kapatalım. Hop hop hop. Şöyle şöyle şöyle, tamamdır.
Abi bu nasıl güvenli ev olacak ki? Alanımız yok güvenli ev yapmak için.
Yo var, gayet de olur.
Yo var.
Sen yapamıyorsun Sakar.
Hayır hayır.
Sakar sen yapamıyorsun.
Çizgilerin üstüne yapıyoruz zaten kafamızı abi, yer yok. Nereye kadar?
Aha, yapınca görürsün Sakar.
İçine.
Mahmut kaç dakikamız kaldı?
Ne vallahi daha var.
İyi, daha varmış, güzel o zaman yavaş yavaş yapayım biraz daha şöyle. Tamamdır. Şurayı da şöyle yapalım. Pofuduk nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Odaklandım. Konuşturma beni. Dur kafam karışıyor.
Odaklandın mı?
Evet.
Oo, anladım. Ha Pofuduk şey diyeceğim ya. Herkes yorumlarda bayan doktoru sormuş. Ben de hemen Pofuduk'a sorayım arkadaşlar. En son tatildeydi çünkü. Ne zaman geliyor bayan doktor?
Bayan doktor demiyor.
Nasıl gelmiyor ya?
Çünkü bayan doktor ev işi yapmaktan, ehliyet sınavına karıştırmaktan yetişemiyor.
Ha, o da ehliyetini almadı gerçi, doğru.
Evet.
Anladım, tamam Pofuduk. Şimdi şöyle arkadaşlar kapatalım.
Bir, abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Ama aramızda.
Tamam, söyle bakalım.
M K abla ikinci kez girecek ehliyet sınavına.
Geçemedi mi ikisini?
E, bir tanesini geçemedi. Şimdi ikinciye hazırlanıyor.
<laughs> Ben biliyordum ki zaten geçemeyeceğini. Neyse söyleme ona sakın, beni öldürür ha.
Ha beni doldurur, konuşmayalım o yüzden.
<laughs> Bence de. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar vallahi bayan doktor duymasın bunu. Şöyle hızlıca yapalım. Hop. Şöyle tamamdır. Bu arada dostlar belki birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. Şu an yaptığım kafa evinde kullandığım bloklar arkadaşlar Minecraft sitemizden indirebilirsiniz. Normalde Minecraft'ta böyle bloklar yok ama bizde var. Tamam, içini yapmaya başlayabiliriz.
İçini istediğimiz gibi yapabiliyor muyuz?
Oo.
İstediğin gibi yapacaksın ama güvenli olacak Pofuduk.
Güvenli mi?
Şimdi arkadaşlar görünmez bir tane kapı yapacağım. Bunu hiçbir aklına gelmez. Şöyle yapalım. Tamamdır. Buralara beyaz koyacağız.
Abi, güvenli yapmasak ne olur?
Efendim Pofuduk? Güvenli yapmazsan vallahi yorumlarda beğenmezler, sen bilirsin. <laughs>
Peki Ama Mahmut dedi mi, dedi mi ki güvenli olacak?
Bilmiyorum, bir soralım. Mahmut, güvenli ev mi yapacağız, normal ev mi?
Hani normal ne güvenlisi la?
Nasıl normal ya? Başta niye söylemiyorsun lan?
Hani söyledim ya.
Oho, iyi, benim için daha iyi. Şöyle içine girelim evin. Kapatalım şurayı da. Hop.
Abi.
Ne oldu Keltoş ya? Ne oldu yine ya?
Ya güvenli değilmiş, hani güvenliydi ha, yalancı.
Ben nereden bileyim, Mahmut öyle söyledi.
Yo demedi.
Tamam, şimdi içine girebilirim.
<laughs> Abi.
Şöyle iki kat mı yapsam? Ne oldu Pofuduk?
<laughs> Bunun deliklerine bak Mahmut'un.
<laughs> Gayet güzel olmuş. Yorumlarda beğenirler inşallah.
<laughs>
Hala burun deli diyor. Bu da büyümedi gitti ya. Bir de bununla uğraşıyorum var ya. Neyse.
Kesin geliyor ha.
Ha? Nereden duydu la beni?
Yanındayım abi.
Neyse Pofuduk, söylemedim say. <laughs> Şöyle arkadaşlar, şimdi burayı ikiye böleceğim.
Söyledin.
Bu hiçbirinin aklına gelmeyecektir. İki katlı yapacağım, çok olsunlar. Buraları da kapatalım şöyle. Tamamdır. Şimdi aşağıya bir merdiven yapacağım. Şöyle merdivenimizi alalım. Bunu kullanacağım. Bunu bayağıdır kullanmıyorum. Bayağı da güzel oldu. Tamamdır. Zemini değişmeyeceğim arkadaşlar. Gayet de güzel zemini. Pencere falan da üst kata yapacağım. Ön taraftan gözükmesin. Daha şuraları da yapabilirim ya. Ya da yok, yapmayacağım. Şuraya yapacağım. Pofu daha komşu olalım. <laughs> Artık Pofuduk'un evini görürüz buradan. Tamamdır. Şöyle cam da koyalım. İki tane cam atalım buraya. Şimdi ilk kat arkadaşlar oturma odası yapacağım. Üst kata da banyo ve tuvalet yapmamız lazım. O yüzden şöyle hemen bir tane tuvalet alalım. O değil de inşallah bunun içinden skibidi tuvalet çıkmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz öyle bir canavar var. Korkuyorum ondan ben. Şöyle hemen sifonu da koyalım. Bir tane de cam açalım.
Sakın çıkmasın ha. İstediğimizi kullanıyoruz.
Bizimkileri göremiyorum. Fıdık. Aha, sesi geldi.
Ha.
Ne oldu, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. İstediğimiz her şeyi kullanabiliyoruz değil mi?
İstediğin her şeyi kullanabilirsin Pofuduk. Tabii ki.
Tamam.
Şöyle camımızı da koyalım arkadaşlar. Hop.
Nasıl bitti seninki?
Az kaldı.
Nasıl?
Valla.
Sakar'ınki bayağı az kalmış. Ben de şimdi arkadaşlar lavabo koyacağım buraya bir tane. Lavabolar neredeydi ya? Allah Allah. Aha, burada bir yerde olması lazım. Aha da buldum. Yes be yes, ben bu işi biliyorum. Bunu da buraya koysam on numara olur. Burayı da kapatırız böyle. Küçük bir alan ama olsun. İşimize yarar. Bir de buraya kapı atarız. Hop, kapımızı da ne koyalım? Şöyle bir kapı koyalım. Tamam.
Benimki de az kaldı.
Buraları değerlendirmemiz lazım. Buraya başka ne yapabilirim? Oo, buraya yatacak yer de yapabiliriz ama tuvaletin önünde yatılmaz. O yüzden ne yapalım? Buraya farklı bir şey düşüneceğim. O sıra aşağıya yapalım arkadaşlar. Şimdi Creeper olduğu için ben yeşil renkleri kullanacağım. Şöyle hemen arkadaşlar koltuklara falan bakalım. Oo bak bunlar güzelmiş. Bunlardan alalım şöyle. Koltuk takımımızı tam şuraya. Ama televizyon da olsun. Kapıdan girdiğimizde oturma odasını görürüz. Şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Bu da kapı girişi kötü olur ki. Karşıya yapalım o zaman. Şöyle şöyle.
Abi.
Ne oldu ya Sakar?
Ya ne ne oldu mu var Allah Allah.
Kızdım ya, konuşun biraz.
Konuşuyorum zaten ben. Odaklandım Allah Allah. Az süremiz kaldı Sakar. Elini çabuk tut.
Tamam tamam, bitti zaten benim. Çok az kaldı.
Lafımı karıştırmayın susun hepiniz.
Sakar evin T N T var Sakar.
Allah, bunlar savaşıyor. Bir yanlarına gideyim bunların. Şöyle.
Sakar evin önüne T N T koymuşlar.
Oo Sakar, evin patlayacak. T N T koymuşlar. <laughs> Vallahi T N T.
Ben koymadım ya.
Ben biliyorum kesin pofuduk koydu arkadaşlar.
Hayır ya.
Tamam pofuduk ya, ne kızıyorsun Allah Allah, bir şey mi dedik?
İftira atma.
Tamam, iftira atmayacağım pofuduk, sen de bağırma.
Tamam.
Oğlum bu kızlar ne kadar bağırıyor ya. Neyse şimdi şuraya televizyonu koysak. Aa, bunları iptal edelim. Ee, bunu böyle mi koysak? Yok, bunu böyle koyalım. Yanına bunu koyalım. on numara oldu. Bunu da kapatalım. Pencereyi de buradan açalım arkadaşlar. Ya da şuradan. Ya da yok. Direkt buradan açsam ne olur? Aa, çok güzel olur.
Çok az kaldı.
Tasarım oldu. Güzel. Bir tane saat ekleyelim. Şöyle saatimi alayım. Buraya arkadaşlar düşüneceğim. Önce birazcık şöyle halı ekleyelim evimize. Yeşil temalı olduğu için. Creeper olduğu için. Şöyle tamamdır. Burada başka. Aa, buzdolabı da koyabiliriz. Aa, yukarıya mutfak yapacağım. Aklıma geldi. Çıkalım şöyle. Buraya da bir tane fan atalım. Şu aşağıdan fan alayım. Pofuduk nasıl gidiyor? Pofuduk.
Güzel gidiyor abi.
İyi iyi, güzel gitsin bakalım. Şöyle şuraya arkadaşlar cam yapacağım.
Çalışmayın değil.
Birazcık burası ferah gözüksün, tamamdır. Şimdi buraya kitchen yazalım. Şöyle bu kumanda kalsın, lazım olacak. Ne kullanabilirim? Aa, yeşil renkleri kullanabiliriz. Şunu alalım o zaman. Bunu alalım daha sonra. Ve dolabı da yeşil alalım. Tamamdır. Şimdi tam buraya arkadaşlar mutfak tarzı bir yer yapacağım. Hatta hepsini dolaplı koyalım. Tasarruf ederiz. Şunu kaldır. Tam buraya şimdi lavabosunu da ekleyelim. Neredeymiş? Buldum. Onu da bulduk. Koyduk, tamamdır. Bir tane de arkadaşlar dolap ekleyeceğim, buzdolabı. Bunu da şöyle koyalım. Tamam, gayet de güzel oldu. Başka? Aa, fırın da ekleyebiliriz. Oven. Şu bir tane fırın alayım şuradan. Fırını da böyle mi koysak acaba? Yo, buzdolabını köşeye.
Abi.
Ne oldu Pofuduk?
Aynı renk mi yapmak zorundayız içine?
Ne?
Aynı renk mi yapmak zorundayız?
İçini aynı renk mi yapmak zorundayız? Aslında öyle bir şey yok ama sana bağlı. Yorumlarda birinciyi seçeceğiz.
Aa, okey.
Tamamdır.
Aa, git, git, git.
Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi.
Ne oldu Pofuduk?
Ya içine baktım sadece.
Neyse bebek evime baktı.
Nice bebek bak hile yapma, vallahi diskalifiye olursun ha.
Git buradan.
Allah Allah.
Tamam ya, Allah Allah.
<laughs> Ya bunların işi gücü hile ya, gerçekten var ya. Buraları böyle döşeyelim. Gayet de güzel oldu bence. Şimdi Mahmut'a gidip soracağım ne kadar süremiz kalmış. Buraya başka ne ekleyebilirim? Aa, lambamız yok. Lambaları da koyalım. Lambasız olmaz. Gece vallahi var ya aydınlık olmaz burası. Çok olur. Bir tane köşeye atalım. Bir tane buraya dök. Buraya mı atsak bakayım bir. Tam şuraya atabiliriz. Bir tane de buraya atalım. Aa, buraya da yemek masası koyabilirim. Şöyle yemek masası bulayım. Bu büyük olur mu ki? Bir deneyelim. Şöyle kırayım. Aa, bu bayağı büyük ya. Bu olmaz. Biraz küçük lazım bize. Şöyle bakayım arkadaş. Aa, yeşil koyalım bunu da. Çok tatlı olur. Aynen öyle. Tamamdır. Buraya da bir tane, hatta iki tane şöyle koltuk olmaz ki. İki tane sığmıyor ya. Bir tane koyacağım. Şöyle yeşil koltuk bulalım. Aa, buldum, çok tatlı bu ama bu daha tatlıymış. Hemen bunu koyalım. on numara oldu. Bunun da üstüne birazcık cookie ekleyeceğim.
Hani son bir dakika.
Oo Mahmut, tamam dur dur bir dakika kalmış. Allah, elinizi çabuk tutun Pofuduk. Sakar.
Nasıl Bir dakika ya.
Vallahi bir dakika kalmış. Bir dakika içinde yaptınız yaptınız. Şöyle hemen arkadaşlar şunları da koyalım. Tamamdır. Şunlardan da ekleyeceğim. Bunlar çok güzel görünüyor. Bunu da şöyle masanın üstüne koysam olmaz. Bunu köşeye koysam o da olmaz. Bunu nereye koyabiliriz ya? Bir düşüneyim bakalım. He, bir dakika. Kaşıkları falan koymadık da. İngilizcesi neydi kaşığın ya? Onu da unuttum vallahi.
Ben de bilmiyorum.
Spong muydu ya? Neyse unuttum arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız siz. Onu da öğrenmiş oluruz. Önce bir kontrol edeyim. Burası doğru. Tamam. Buradan çıkalım. Aşağı inelim. Aşağısı da gayet güzel. Duvarlar bayağı boş kaldı ya. Buralara ne yapsak acaba? Bence poster ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bakayım. Şu posterden ekleyebiliriz. Bundan ekleyelim. Bir tane bundan olsun. Aa, keşke Creeper şey olsaydı. Bakayım bir. Creeper'ın neyi var? Çantası var. Aa, kafasını koyabiliriz. Tamam, şöyle yapacağız. Şunu alalım. Ee, tam şuraya bir, bir, iki, üç yapsak.
Aynen süre bitti lan havaya.
Tamam tamam Mahmut, bir saniye, bitti vallahi bitti.
Aynen yok lan yok, bırak lan bırak lan.
Tamam tamam Mahmut, bırakacağım, dur ya. Şunu da koyalım.
Sakar bırak, Sakar bırak, daha bir şey yapma, bırak çık oradan.
Tamam bitti vallahi. Arkadaşlar bu kadar anca. Tamam ya Sakar, çıkıyorum, Allah Allah.
Aynen Bay Doktor çık lan.
Tamam ya çıkıyorum.
Çık lan.
<laughs> Ya tamam Mahmut ya, of of bitirdim. Pofuduk sen de bitirmişsin bakıyorum da.
He.
<laughs> Burun delikli Mahmut yapmış. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim yaptığım Creeper evi bu. Bu Pofuduk'un yaptığı Mahmut kafası. Bu Sakar'ın kendi keltoş kafası. Bu da Ninja bebeğin yaptığı zombi. Ama biraz kara olmuş sanki. Bu değişik bir zombi olmuş.
Zombiye benzememiş bu. Ya sus, seninki de yüzün olmamış zaten, bu nasıl yüz?
<laughs> Tamam. Eee Mahmut kim kazandı şimdi?
Vallahi harbiden kim kazandı lan? Söylesene oğlum lan. Ağzını yüzünü kırarım, heyecanlandım.
Anne ben karar vermiyorum ki, izleyiciler veriyor. Onu işlerine girmediniz daha.
Oo, izleyiciler karar. Arkadaşlar siz karar verecek misiniz? Lütfen beni seçin. Lütfen beni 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 beni.
Hadi hadi bakalım. Tamam bakalım şımarma.
Oho, o zaman Pofuduk seçsin. İlk, ilk hangisinden başlayalım?
Bura bura bura.
Bak kapı nerede görüyor musun Pofuduk?
Nerede bu da?
Bak gizli kapı yaptım.
Ne işte.
Burası salon.
Oo, güzel güzel. Güzel yapmış.
Burası mutfak. Burası tuvalet. Bak tuvaleti de var evin, gördün mü?
Abi yatağı ben de koyamadım.
Geldim.
Yatak mı? Ya ne yatağı ya? Aşağı koltuk koydum. Koltukta uyursun işte. <laughs> Lan Cookie'den çalma.
Sakar gel.
Cookie'den çalma.
Kurabiye al.
Yürü yürü.
Cookie Bey nerede?
Hayır.
Yukarıda yukarıda.
Hayır cookie falan yok.
Alın alın.
Ya Pofuduk bitirmeyin içindekini. Bir tane daha aldı. Bir tane de ben alayım.
Abi benim merak ettiğim bir şey var. Keşke mutfağı aşağı yapsaydın. Niye biliyor musun?
Çık bakayım dışarı.
Tuvaletin yanına mutfak mı yapılır ya?
Doğru söylüyor Sakar. Senin evini de göreceğiz. Sırada Pofuduk'unki var. Hadi bizi misafir et Pofuduk.
Ha benimki mi? Tamam. İlk başta tuvaletim içeride yok. Tuvaletim burada.
Bu ne lan?
Nasıl yani?
Ben gideceğim.
Çık bakayım.
Ne?
Ya Pofuduk bu ne böyle? <laughs>
En sevdiğim, en sevdiğim.
Manzaraya karşı herkesin ortasında böyle
Sakar. <laughs> Tuvaletini yapmayı dene bakalım. Geç şuraya. İçine gir Sakar, içine gir. <laughs> Bakayım mı? <laughs> Ya bu ne arkadaşlar ya. <laughs> Neyse içini gezdir bize.
Ama ne yapayım? Alanımız dar. Bu kapımız.
Bayağı darmış. İçeri girelim. Oo, mutfak ne kadar güzel olmuş. Oha.
Ya ben yaptım.
Ben çok beğendim bu arada. Vallahi benimkinden güzel olmuş. Oha.
Yukarı gelin.
Televizyonu falan da sığdırmış.
Evet.
Pofudunkini bayağı beğendim ya.
Bir saatlik bir koltuk ya.
Burası yatak yeri.
Oo, yatak da yapmış. Buradaki musluk ne alaka? Pofuduk yatağa sıçrar elini yıkarken.
İşte bak tuvalete yer kalmadı. Burada elimi yüzümü yıkıyorum. Aşağıya gidiyorum, orada tuvaletimi yapıyorum.
Ya bırak ya, elini yüzünü yıkasan yatağa sıçrayacak. <laughs>
Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Hayır sıçramaz.
Yatak yerine uyusam daha iyi.
Ben sen miyim?
Neyse arkadaşlar.
Sana yere sıçratıyorum.
Burası da böyle. Ben Pofuduk'unkini bayağı beğendim ama lamba falan koymamışsın.
Ya yamanım yoktu.
Ben tuvaleti beğenmedim. Ben tuvaleti beğenmedim.
Zamanı yetmemiş arkadaşlar. Pofuduk'un Mahmut evi böyleydi. Sırada Sakar bebeğin evi var. Hadi bakayım Sakar.
Gel gel. Kapıyı bulun.
Kapıyı sağa sola bakayım. Ha, buraya koymuş.
Burada.
Dişinin arasına.
<laughs>
Gel gel gel.
Ya mutfağın fena değil ama şu basamakları beğenmedim ben ya.
Kafama çarpıyor bu.
<laughs>
Evet. Kafaya çarpacak zaten.
Kafama çarpıyor. Ben çarpmasın istemiyorum.
Burada oturacağım, yemek yiyebileceğim bir şeyim var.
Oo, bilgisayar koymuş.
Ha, tuvaletimi yerine koydum.
Banyo küveti bile koymuş.
<laughs> Bakayım bakayım.
Bir gireyim bakalım. Oo, bayağı küçükmüş ama olsun.
E küçüktü, ben ne yaptım tuvaleti dışarı.
Elimi yıkayabiliyorum, tuvaletimi yapabiliyorum. Bak tuvaleti yap. Abi gel gel bir şey göstereceğim gel.
Geldim.
Bak şimdi. Bilgisayarda oturuyorum ya, tuvaletim geldi. İki dakikada.
Güzel. Peki Sakar, bir şey diyeceğim. Sen karanlıkta mı oturuyorsun?
Bitti. <laughs>
He.
Hiç cam yok, pencere yok, hava da almıyorsun. <laughs> Nasıl bende yoktu?
Sende de yoktu abi. Aa yok, vardı.
Bende vardı ya.
Vardı vardı.
Neyse arkadaşlar, Sakar bebeğin de kafa evi böyleydi.
Ya ben de ben de ben de.
Şimdi sırada son zombi ev kaldı. Ve bu arada videoyu buraya kadar izleyip beğenmediyseniz bir beğen tuşunuzu alırız arkadaşlar. O butona basmak zor değil. Lütfen butona basmayı unutmayın. Abone de olun ki bildirimlerden haberdar olun. Şimdi
Bak senin bilgisayarı bozulsun.
Ee,
Hadi ala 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 ala. Ay.
yavaş. Oradan giriş yok.
aha, girişi yanda kamerada koymuş.
Buradan.
Güzel.
Evet, bu gizlilik.
Aa. İçi boş.
Hadi girelim içeriye. Aa, benim fotoğrafım var la.
Aa.
Ana. Havalandırma koy. Nice bir şey söyleyeceğim. İki tane havalandırma niye koydun?
Bu dışarıya hava veriyor. Bu da evi hava veriyor.
He. Bir tanesi evi. Sakar, oraya tuvalet yapılmaz, manyak mısın? Oraya yemek koymuş.
Onlar yemek.
<laughs> Evet, tuvaleti yok, lambası var. Tuş koymuş bir de buraya bak. Bozayım mı tuşu?
Güzel güzel.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Tamam. Başka ne var? Isıtıcı koymuş bir tane buraya. Kışın kullanması için.
Evet.
Ee koltukta yatacağız büyük bir ihtimal.
E, burada uyuyacağız. Nerede uyuyacağız? Siz nerede uyuyorsunuz ki?
Bak kalorifer var.
Ee bu kadar mı?
Kalorifer var.
Evet bu kadar. Benim odam da böyle.
Pofuduk yancan in aşağıya. <laughs> Yo diyor ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Ninja'nın da zombi kafe evini gördük. Yorumlar kısmına yazın bakalım sizce en güzel beğendiğiniz kafe evi kimindi? Yorumlarda buluşalım. Yarınki videoda da görüşürüz. Sağda ve solda yeni video çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Pofuduk bay bay de.
Pa- bir, bir şey diyeceğim ben Meydem'e. Pofuduk gelmeyenin bilgisayarı bozulsun, tableti bozulsun, televizyonsuz kalsın, kitapsız kalsın, okula gidemesin, yağmurda ıslansın. Amin.
Ya ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Mahmut yok.
Mahmut mu? Lan Mahmut nereye gitti? Ana.
Arsayı vermeden gitti.
Arkadaşlar yorumları çabuk yazın. Mahmut'u bulmam lazım. Bu arsa benim olacak. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.